TL karşılığında neredeyse bir tomar para alabileceğin ülkeler hakkında ne biliyorsun? Evet, bazı ülkelerin para birimi TL karşısında o kadar değersiz ki 1 TL karşılığında binlerce birim alabiliyorsun. Bugün Türk lirasının değerli olduğu önemli ülkeleri sıraladık. Bu ülkelerde kendinizi tabiri caizse zengin hissedebilirsiniz. Çünkü buralarda 3-4 bin Türk lirasıyla harika tatiller yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ucuz tatil denilince ilk akla gelen yerden başlayalım. Ukrayna. Bir Türk lirası yaklaşık 3,5 Ukrayna grivnası ediyor. Bu da bol paralı bir tatil anlamına gelmekte. Ukrayna'da görülecek ve yapılacak birçok şey var. Karadeniz'in güzel şehri Odessa'ya da gidebilirsin. Tarih ve sanat kokan şehir Kiev'e de gidebilirsin. Seçim sana kalmış. Üstelik Ukrayna'ya gitmek için vize ya da pasaporta gerek yok. Sadece kimlikle bu ülkeye giriş yapabilirsin. Sırada Tayland var. Dünyaca ünlü Phuket Adası ve başkent Bangkok Tayland'ı anlatmaya yeterli. Tamamen farklı bir kültürde ve farklı bir coğrafyada tatil yapmak istersen, üstelik Türk lirasının da değerli olduğu ülkeler arasında olsun istiyorsan seçeneklerin arasında Tayland'da olmalı. 1 TL yaklaşık 4 Tayland bahtına denk geliyor. Burada tatil yapmak ucuz ama uzun mesafe nedeniyle havayolu ulaşımı masraflı. Ekonomik bir yurt dışı seyahati düşünüyorsan başka rotaları da inceleyebilirsin. Konu ülkelerin para birimlerine gelince Arjantin pesosu da Türk lirasının gerisinde kalıyor. 2020 itibariyle 1 lira yaklaşık 10 Arjantin pesosu ediyor. Futbolun ve tangonun ülkesini keşfetmek için bundan daha iyi ne bahane olabilir ki? Tabii ki aradaki uzun mesafe. Çünkü yolculuk çok masraflı. Yapacağın tatilde harcayacağın paradan çok daha fazlasını uçak biletine verebilirsin. Türk lirasının değerli olduğu ülkeler listemize Moldova ile devam ediyoruz. Sadece kimlikle girilebilen ülkelerden olan Moldova, yurt dışında en ucuza tatil yapılabilecek noktalar arasında yer alıyor. Yüz ölçümü olarak oldukça küçük olan bu ülke, Ukrayna ve Romanya'nın arasında konumlanmış. Avrupa sınırları içinde yer almasına rağmen Avrupa Birliği üyesi bulunmayan Moldova, ekonomik açıdan Avrupa ülkelerinin çoğunun gerisinde. Türk lirası da burada oldukça değerli. Bir Türk lirası 2,5 Moldova lei ediyor. Yani 2000 liralık tatil bütçesi orada 5000 lei edecek demek. Bu da birkaç günlüğüne keyifli bir tatil yapmak için oldukça yeterli. Sıradaki ülke Endonezya. 1 lira yaklaşık 2 Endonezya rupisi yapıyor. Peki burada ucuz tatil yapmak mümkün mü? Elbette. Fakat yine karşımıza ulaşım ücretleri çıkıyor. Oraya ulaşmak biraz masraflı. Endonezya çünkü dünyanın diğer ucunda. Ama ülkede görülecek çok şey olduğu kesin. Örneğin dünya ünlü Bali Adası.
Hindistan. Dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olan Hindistan'da gezilecek ve görülecek yerler o kadar çok ki insan bu ülkede yıllarca seyahat edebilir. Şimdi gelelim ana konumuza. 2020 itibariyle 1 lira yaklaşık 10 Hindistan rupisi ediyor. Bu da 3000 lira tatil bütçesinin orada 30 bin rupi etmesi demek. Binlerce tanrısı olan bu ülke gezilmeye değer gibi görünüyor. Türk lirasının değerli olduğu ülkeleri sıralarken Uzak Doğu'ya kadar gittik. Avrupa'ya geri dönüyor ve Macaristan'la devam ediyoruz. Korunmuş Orta Çağ mimarisiyle Macaristan, imkanı olan herkesin en azından hayatında bir kez olsun görmesi gerektiği bir ülke. 1 lira yaklaşık olarak 40 Macar forintine ediyor. Paramız aslında 40 kat değerli gibi görünse de öyle değil. Ama yine de Macaristan Avrupa'daki birçok ülkeye göre çok ucuz. Avrupa'daki ucuz ülkelerden olması onu gezilebilir yapıyor. Son olarak Büyük İskender'in memleketi Makedonya. Vizesiz ve ekonomik bir tatil yapmak isteyenlere hitap etmekte. 2020 itibariyle 1 lira 7 Makedon dinarı yapıyor. Tatil bütçesini hesaplamak oldukça kolay. Burada konaklama, yeme içme, ulaşım çok ucuz. Kendimi zengin hissedeyim diyorsanız gezmek için tercih edeceğiniz ülkeler arasında mutlaka Büyük İskender'in memleketi Makedonya'da yer almalı. Videomuzun sonuna geldik. Dilerseniz videoyu beğenebilir ve kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Hoşça kalın.